Aşk bir güneşe benzer, aşık olmayan gönül misali daşa benzer. Daş gönülde ne biter, dilinde ahu tüter, nice yumuşak söylese sözü savaşa benzer. Aşk kudret küresidir, sızdırır aşıkları, halden hale döndürür, andan gümüşe benzer. Aşık canı dinlemez ta dosta ermeyince, dünyada kararı yok, pervazlı kuşa benzer.
Bir gönüle aşk girdi mi, gözler görmez oluyor, kulaklar da sağır. Sen bunu ister bir uyarı kabul et, istersen bir nasihat.
Ne olursa olsun. Buradan sarıyoruz Taner, buradan. Karşılıksız, çıkarsız, beklentisiz. Sararıp gideceğimizi bile bile. O buradaki o aşk ateşi hiç sönmüyor. Sönmeyecek de.